Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size class ve list yapısını kullanarak veri tabanından veri çekme ve filtreleme işlemlerini gerçekleştiren basit bir örnek gerçekleştireceğim. Örneğimizde SQL veri tabanında Northwind hazır bir veri tabanı mevcut biliyorsunuz. Bundaki customer tablosunu kullanarak şu tablomuzu, evet, buradaki verileri data grid içerisine çekme ve ülkeye göre combo box'ta seçtiğim ülkeye göre de bunları filtreleme işlemlerini gerçekleştireceğim. Dediğim gibi bu işlemleri class yapısında ve liste kullanarak gerçekleştirmiş olacağız. Şöyle baktığımız zaman tablomuzda alanların string olarak oluşturulduğunu görmekteyim. Biz de buna uygun bir şekilde class'ımızı oluşturacağız ve verileri çekme işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Ben formumuzu şöyle tasarladım vakit kaybetmemek için. Zaten basit bir form olacak. Bir tane combo box ekledim. İşte isimlendirmeleri name kısmına CMB country şeklinde. Bir tane tümünü listelemek için kayıtların tekrardan bir buton oluşturdum. Bir tane data grid view kontrolü ekledim. Formum bu kadar. Şimdi örneğimize başlayacağız. Örneğe başlamadan önce burada Server Explorer penceresine gelip biz veri tabanımızı buradan da görüntüleyelim. Eğer Server Explorer penceresi gözükmüyorsa, bendeki gibi altta bu butonu göremiyorsanız View menüsüne girerek buradan da tıklayabilirsiniz. Kısa yol tuşları da Ctrl Alt S'ymiş. Evet, buna bastığınız zaman gelecektir. Burada hemen Connect to Database bölümüne tıklıyorum. Server name kısmı varsayılan olarak ben de nokta olarak işaretli localhost nokta yazıyorum ve burada database isimleri gözüktü. Northwind'i seçiyorum. OK'ye tıklıyorum. Artık burada az önce SQL Server'da incelediğimiz veri tabanımızın tabloları, alanları gözüküyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi örneğimize başlayacağız. Öncelikle class yapımızı oluşturalım. Class'ı nasıl oluşturuyoruz? Hemen projemizin isminin olduğu, ben projemi oluşturduğumda class list customer diye bir isim vermişim. Bunun üzerine sağ tıklıyorum ve add class diyerek class'ımı oluşturacağım. Class'ımıza bir isim verelim. Burada class'ımızın yapısını dediğim gibi buradaki tabloya göre oluşturacağız. Ben de ismini customer tekil olarak verdim. Evet, class'ımız oluştu. Şimdi buradaki alanlarımızı temsil edecek olan biz de alanlarımızı oluşturalım. Hepsi az önce inceledik. String olduğunu görmüştük. Şöyle tekrar baktığımız zaman nchar, nvarchar şeklinde string olarak veri türlerinin ayarlandığını görüyorum. Evet, isimleri verirken buradaki isimleri kullanacağım ama baş harflerini küçük olarak yazıyorum.
Hemen Customer ID. Evet, bu bölümü hızlandıracağım. Evet, alanlarımızı oluşturduk. Şimdi şunu yapacağız. Kapsülleme işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu yapmak için buradaki alanlarımı seçiyorum. Toplamda 4, 6, 8, 10 tane alan. 11, bir tane eksik var zannedersem. ID name, company name, contact name'i unutmuşum bu arada. Hemen onu da ekliyorum. String contact name olarak bunu da ekleyelim. Evet, şimdi oldu. Bunları seçiyorum. CTRL tuşu, R tuşu ve E tuşu. Arda arda basıyorum ve burada kapsülleme işlemini de gerçekleştirmiş oldum. <clears throat> Gördüğünüz gibi alanlarımız burada aynı şekilde veri tabanıyla aynı şekilde oluşturulmuş oldu. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Biz bu alanları kullanarak veri tabanımızdan verileri çekme işlemini, filtreleme işlemlerini yapacağımız ayrı bir sınıf daha oluşturacağız. Evet, bunun için tekrar bir sınıf oluşturacağım. Yine aynı yöntem. Sağ tıkladım. Add Class diyorum. Ve bu sefer class'ıma şöyle bir isim vereyim. Customer Provider diye bir isim veriyorum. Burada bizim metotlarımız olacak. İşlemlerimizi gerçekleştirecek olan sınıfımız. Evet, bu sınıfta ne yapacağız? Veri tabanı bağlantı işlemlerini de yapacağız. Evet, şöyle hemen bir bağlantıyı gerçekleştirebilmek için gerekli kütüphanelerimizi ekleyelim. System nokta data nokta SQL Client diyelim. Evet, en tepeye şöyle bir bağlantı cümlemizi yazalım. SQL Connection, özür dilerim. Şöyle SQL Connection ismini on diyelim. New SQL Connection. Evet, burada bağlantı cümlemizi yazarken ben şu yöntemi tercih ediyorum. Buraya tıkladığımız zaman Properties penceresinde, ki eğer gözükmüyorsa sağ tıklayıp Properties tıklayabilirsiniz. Burada Connection String bölümünü göreceksiniz. Şuraya gelip sağ tıklayıp kopyala diyorum. Ve Buraya bunu yapıştırıyorum. Bu bizim bağlantı cümlemiz. Siz de kendi bilgisayarınızda yaptığınız zaman bu şekilde oluşacaktır. Evet, şimdi bir tane de liste oluşturacağım. Bu listemizi oluşturalım şimdi. Bunu public olarak oluşturacağım listemi. Diğer formdan da rahat bir şekilde ulaşmak istiyorum. Evet, list diyorum. Bu türü customer, az önce oluşturduğumuz sınıf türünde. İsmi de şöyle küçük harflerle yazıyorum. Customers şeklinde olsun. Evet, şöyle get set, bunları da ayarlamış olalım. Evet, şimdi gelelim verileri çekeceğimiz metodumuzu oluşturmaya. Hemen bunu private olarak tanımlayacağım. Geri değer döndürmeyeceğim. Ben direkt listeye göndereceğim. Bu listeyi çekeceğim. O yüzden void olarak tanımlayacağım. İsmini de şöyle get customers şeklinde verelim. Evet. Dediğim gibi burada data grid'de verilerin görüntülenmesi için gerekli kodlarım olacak. Nasıl yapıyoruz? Hemen bağlantımızı açarak başlayabiliriz işlemlerimize. Bağlantımızı açtıktan sonra bir SQL command oluşturalım. Cmd eşittir new SQL command dedik. Evet, burada bağlantı yapmıştık. Verileri çekmek için bu tablodan gerekli SQL cümlesini oluşturacağım. İşte select yıldız from hangi tablomuzdan, customer tablosundan çekeceğimizi söylemiştik. Evet. Burada virgül, bağlantımızın ismi con olarak vermiştik. Buradan tamamlamış olalım şöyle. Evet. Şimdi bir data reader oluşturacağım. SQL data reader, data reader dr olsun ismi bunun söylediği gibi ve eşittir cmd execute reader şeklinde tamamladı. Alt tarafı iniyorum. Buradakileri tek tek kayıtları dönerek almak istiyoruz sınıfımızda. Şöyle while dr.read kendisi otomatik çıkardı zaten. Evet. Burada hemen sınıfımızın bir örneğini oluşturalım. Customer sınıfımızın. Evet, burada farklı bir isim de verebilirsiniz. İşte müşteri diyebilirsiniz, yeni müşteri diyebilirsiniz. Ben bu şekilde ismi bırakıyorum. Şimdi bu alanlarımıza verilerimizi çekmeye başlayacağım. Evet, customer nokta, şöyle ilk alanımız customer ID'di.
Evet. Buraya nereden gelecek? Data reader'ımızın şöyle 0 diyebiliriz. 0, 1, 2, 3, 4 diye gidebiliriz. Ya da buradaki isimleri yazabiliriz. Bu daha rahat olacağı için ben bu şekilde tercih edeceğim. String. Evet, yine diğer alanlarımızda hızlı bir şekilde çekmemiz gerekiyor. Company name'den başlayalım, şöyle sırayla gideceğiz. dr1.string. Evet, bu kısmı da yine hızlandıracağım. Evet, burada data reader'ımızdan verileri çekmiş olduk. Şimdi yukarıda oluşturmuş olduğumuz listemiz vardı. Şu listemiz Customers isminde bir listemiz vardı. Bunları bu listeye ekleyeceğim. Evet. Şöyle customers.add customer diyerek listeme eklemiş oldum. Evet, burada while döngüsüyle işimiz bitmiş oldu. While döngüsünün dışına çıkarak data reader'ımızı ve bağlantımızı kapatabiliriz artık. Dr.close, yine con.close şeklinde bağlantımızı kapatmış olduk. Burada listemizde oluşturmuş olduk. Şöyle denemesini de yapabiliriz. Hemen form ilk yüklendiği zaman bakalım bu işlemi gerçekleştirebiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Öncelikli olarak bir örneğini oluşturalım sınıfımızın. Customer Provider sınıfımız vardı. İsmine de Provider diyelim. Evet, şöyle oluşturmuş olalım. Evet, Data Grid View'imizin name'ini biz DGV Customers olarak ayarlamıştık. Nokta data source dedik. Evet, burada provider ama bir eksiğimiz var arkadaşlar. Şöyle ki ben burada bunu get customer sınıfını private olarak yapmıştım. Ulaşamayacağız. Çünkü farklı bir yöntem düşünmüştüm ben. O yöntemle gitmemiz lazım. Şöyle bakalım. Noktaya bastığım zaman gözükmeyecektir. Ama biz listemize ulaşabiliyoruz. Bakın burada. Hemen bir bakalım. Listemize ulaşıyoruz. Şöyle Evet, Data Grid View'in data source'una provider customers olarak ekledik ama şu an gördüğünüz gibi kayıtlarımız gelmedi. Şöyle hemen bir bakıyorum. Sınıfımıza tekrardan bir dönelim. Public dedik. List customer sınıfımızı oluşturduk. Burada doldurmuştuk işlemimizi. Evet. Tabii ki çağıramadığımız için bunu dolduramıyoruz. Hemen şöyle bir şey yapacağız. Bir kurucu metot oluşturacağım ben. Ve bu kurucu metodu kullanaraktan direkt ilk form açıldığı zaman bu işlemler, yani yüklendiği zaman gerçekleştirmiş olacak. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Hemen aynı isimli bir sınıfımla aynı isimli bir isim veriyorum. Şöyle diyelim, Customer Provider diyelim. Ve süs parantezlerimizi açalım. Evet, burada customers eşittir yeni bir tane liste oluşturacağım. Evet, bu şekilde ve get customers, yani artık bu kurucu metodum sayesinde bu oluşturulduğu anda ne olacak? Buradaki kodlar çalıştırılacak, yüklenmiş olacak get customers, yani şurada veri tabanına bağlanıp listemizi oluşturan bu kodlarımız da direkt olarak yüklenmiş olacak. Ben artık burada form load kısmında şu kodu yazdığım zaman bu liste dolu halde geldiği için verilerimi görmem gerekiyor. Hemen bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi verilerimiz bu şekilde karşımıza çıkmış oldu. Evet, şimdi bu verileri kullanarak tekrar veri tabanına bağlanmadan, zaten listemde bu veriler var. Şuradaki ülkeleri combo box'ıma almak istiyorum. Bu işlemi nasıl yapacağız? Yine provider sınıfımıza girelim. Burada gerçekleştireceğim bu tarz işlemleri çünkü. Evet, burada ne yapalım? Bir isim verelim. Ne isim verelim? Fill Combo Box ismini verebiliriz. Şöyle şunu küçültebiliriz veya kalsın, fark etmez. Şu parantezin dışına geliyorum. Evet, burada bir list yine oluşturuyorum. Public olarak bir list diyorum. Yine burada bir liste, string bir liste döndüreceğim. Yani ben komple tüm alanları döndürmek istemiyorum. Şöyle string türünde bir liste oluşturuyorum. Evet.
Fill combo box ismini veriyorum buradaki metoduma. Evet. Şöyle yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Geriye list string türünde bir liste döndürecekmiş. Direkt return'le halledebiliriz biz bu işi. Direkt return diyorum. Listemiz hazırdı. Dolmuştu zaten. Customers nokta select, basit bir LINQ sorgusu yazalım şöyle x şöyle, evet, x nokta country, ülkeleri alacağız demiştik. Evet. List dersek ülkeler gelecektir. Yalnız şöyle bir sorunumuz var. Burada farklı ülkelerden aynı ülkelerden farklı kayıtlar var. Bunlar da gelecek. O yüzden şöyle aslında göstereyim şunu. Direkt formumuza gelelim. Yüklendiği zaman sonucu da görmüş olalım. İsmi bizim CMB Country'ydi. Bunun data source'unu şöyle provider sınıfında az önce oluşturmuş olduğumuz metodumuzu çağıralım. Fill combo box metoduydu. Evet, sonucu görelim şöyle bir. Sonra nasıl halledeceğimize bir bakarız. Evet. Gördüğünüz gibi Meksika'dan iki tane, işte Fransa'dan 3 tane, 5 tane görme ihtimalimiz var. Bunu da distinct kullanarak listemizi çekerken halledebiliriz. Nasıl olacak? Şu list'ten önce geliyorum. Distinct ifadesini ekliyorum. Nokta list şeklinde. Artık tekrarlayan kayıtlar varsa bunlar gözükmeyecektir. Hemen bir bakalım. Şöyle baktığım zaman artık hepsi tekil olarak ülkeler burada gözüktü. Evet, sırada son adımımıza geliyoruz. Buradan seçtiğim zaman sadece Meksika, ülkesi Meksika olanlar, işte İtalya olanlar nasıl gelecek? Bunu ayarlamamız gerekiyor. Evet, bunun için yine provider sınıfıma geliyorum. Buna da bir isim verelim. Yine metodumuzu oluşturacağız. Şöyle aşağıda public diyorum. Public ne isim versek, filter diyelim. Şöyle customer şeklinde bir isim verebiliriz. Bunu tabi bunu yaptığımız zaman geriye ne dönecek? Bize bir liste dönecek. Geri dönüş olarak bir liste verecek. Artık biz listemizi customer sınıfından türü customer olacak şekilde oluşturmamız gerekecek. Evet, buradan geri dönen değer bir liste olacak. Bunu belirtmiş olduk.
Evet, ismi de filter customer şeklinde. Yine direkt return'e tek satırda bu işlemi de halledelim. Yine customers listesini kullanacağım. Buradan where diyorum ve tamamladı ama tam istediğim gibi tamamlamadı. Evet, x eşittir dedik. Şöyle büyük bir işareti x nokta country diyorum. X nokta country eşit eşit. Burada tabii bize combo box'tan gelen değere göre yapacağı için bir parametre alalım. Şöyle string ne olsun ismi, country, küçük harflerle yazayım. Bu da country şeklinde olsun. Evet. Tabii bunu da liste olarak alacağız. Şöyle nokta to listimizi de ekleyelim. Evet. Baktığımız zaman şimdi geriye dönecek olan bizim listemizin burada ufak bir sorgulama yapıyoruz. Ülkesi buradan gelen parametreyle gelen değere eşitse bunların listesini gönder demiş olduk. Evet, şu kısım önemli, bir parametre alıyor. Biz de gönderirken bunu düşünmemiz gerekecek. Ne zaman olacak bu işlemler? Combo Box'taki her değer seçildiğinde gerçekleşecek. Yani hangi olaya yazıyoruz? Şöyle CMB Country Selected Index Changed olayına ben kodlarımı yazacağım. Ne yapıyoruz? Hemen DataGrid View, pardon, DGV ismini vermiştik. DGV Customers nokta data source diyorum. Evet, burada pro eşittir provider nokta filter customer demiştik. Evet, filter customer demiştik. Parametre olarak ne göndereceğiz dedik. İşte cmb country nokta text, yani direkt bunun textini gönderebiliriz. Evet, bu text alacak parametre olarak ve buradaki sorguyu çalıştırıp bize listeyi geri döndürecek. Kodlarımız bu şekilde. Hemen deneyelim bakalım nasıl olacak. Evet. Direkt olarak ilk etapta zaten bunun gelmiş olduğunu gördük. Evet. Bunu bu şekilde seçtiğim ülkeye ait gördüğümüz gibi verilerimiz oluştu. Şimdi eğer tümünü listelemek istersek zaten az önce de gördük. Tüm verileri de listin içine almıştık. Şu butonda da o işi halledelim hemen. Her şeyimiz hazırdı. Yapmamız gereken sadece şöyle dgv customers nokta data source diyorum. Evet, burada eşittir Provider nokta direkt customer sınıfındaydı bizim zaten verilerimizin tamamı. Bunu belirtmiş olalım. Şöyle hemen çalıştırayım. Evet. Almanya, Fransa geldi. Tümünü listele dediğim zaman da tüm kayıtlarımın geldiğini görüyorum. Evet. İşte istersek tümünü listele butonuna bastığımız zaman burada herhangi bir ülke gözükmesin, kafa karıştırıcı oluyor dersek de burada indeksini, seçili indeks numarasını hemen -1 olarak ayarlayabiliriz. Şöyle cmb country nokta select index diyorum. Eşittir -1. Evet. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman artık orada Fransa veya son yapmış olduğum şey gözükmeyecek. Bakalım, tümünü listele diyorum. Yani burada hiçbir şey gözükmemiş olacak. En azından filtrelenmemiş olduğunu da anlamış olacağız. Evet arkadaşlar, örneğimizi bu şekilde oluşturduk. Tabii bazı hatalarımız olmuş olabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.